Hepinize merhaba arkadaşlar, Serkan Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber nasıl video çekilir onu anlatacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak kendinize bir mouse gördüğünüz gibi, bir klavye ve bir de kamera, son olarak da mikrofon alacaksınız. Bunlarla video çekeceksiniz. İkinci madde, oyun çekeceksiniz. Ve bunlar hangi oyun olacak? İlk oyunumuz Minecraft. Minecraft'ı çekerseniz 200 izlenme garanti arkadaşlar. Ve diğer oyunumuzun adı ise GTA 5. Yani bunun iki oyundan birisini seçerseniz bunlar izleniyor arkadaşlar. Ve üçüncü söylenişimize göre ve son maddemizde arkadaşlar kendinize bir saat koyun. Yani örnek biz Serkan Gaming kanalı olarak her gün saat 3'te YouTube'a video koyuyoruz. Bu bizim disiplinimizi gösterir. Siz bu kuralların hepsini uygularsanız bir iki ay içinde 100.000 aboneye kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Aşağıdaki butondan like atıp sağdaki butondan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.